Aşk ile, Hızır aşkına, Hazır aşkına, Düzgün Baba aşkına, Hak aşkına, hak için ola, seyir için olmaya.
Alçakta yüksekte yatan erenler, yetişip imdada aldı dert beni. Başım alıp hangi yere gideyim, gittiğim yerlerde buldu dert beni. Gittiğim yerlerde buldu dert beni.
Canlar, hak için, Hızır için. Biraz daha geriye doğru, bir iki metre daha geriye doğru canlar. Meydanı biraz daha açalım canlar. Aşk ile diyelim Allah Allah, Allah Allah, hak için ola, Hızır için ola, Pir aşkına.
Benim sevdiğimin şirin sözleri büyüdü sinemde, ne haller oldu. Varınca yükünü pil çekmez oldu. Azdı zaman azdı, ne haller oldu. Azdı zaman azdı. Ya Hızır ya Hızır
Ya Hızır, ya Hızır.
ne çağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ne çağlar oldu.
Ya Hızır, Ya Hızır.
Talip gelmez oldu bir nefesine, bir nefesine elin alıp gitmez oldu yasına. Dağlar sindi tepeler gölgesine, büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır
Ya Hızır,
ne dağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ne dağlar oldu.
Ya Hızır.
Gönül turnam uçtu, gitti gölünden, gitti gölünden. Bülbül vazgeçer mi onca gülünden? Abdal Pir Sultan'ı çarkın elinden, gidenler yaş döktü, kan ağlar oldu. Abdal Pir Sultan'ım çarkın elinden, gidenler yaş döktü, kan ağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, kan ağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, kan ağlar oldu.
O çeşmede kalbi temiz olmayanların su aldığında önünde su kuruduğu söylenir ve büyüklerimiz buna şahit olduğunu söylerler. Aslında pirlerimiz bize bu yol arınmanın yoludur. Bu yol hakkı, hakikati sahiplenmenin yoludur. Başkasının hakkıyla huzuruma gelmeyin. Eğer böyle bir şeyle gelirseniz bu şeyle karşılaşırsınız diye bize bir mesaj vererek bizi arındırmaya teşvik etmiştir. Bir bardak düşünün ki içerisinde çay var. Biz bu bardağın dışını nice deterjanlarla ne kadar yıkarsak yıkayalım içindeki rengini değiştiremeyiz. İşte biz de diyoruz ki önemli olan gönül temizliğidir, gönül kırmamaktır, sevgidir, hoşgörüdür. Hak, Hızır, Düzgün Baba sizi sevgiden ayırmasın. Ocağınız şen, yuvanız mutlu, kısmetiniz bol olsun. Hak, Hızır karşınıza iyi insanlar çıkarsın. Hizmetinizden güzellikler göresiniz. Nice hizmetler Düzgün Baba size nasip etsin. Yolunuz aydınlık olsun. Aşk olsun canlar.